Huggy.
Gaffur! Kudurdun.
Duy kalkma otur çünkü geldi Gaffur. Selam herkes, ben Gaffur.
Ben Rümeysa.
Bugün kopacağız arkadaşlar. Cüp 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 pıs cüp pıs cüp pıs kopacağız arkadaşlar. Çünkü Friday Night Funkin' oynayacağız. Hemen enter diyelim. Ama bu Huggy Wuggy modu. Evet, enter diyelim. Rümeysa sen mi Huggy Wuggy olacaksın, ben mi Huggy Wuggy olacağım? Hangimiz Huggy Wuggy olacak?
Ben.
Tamam, sen Huggy Wuggy ol. Önce easy'den başlayalım arkadaşlar biz. Kolaydan, en kolaydan. Pa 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 pa.
Three, two, one.
Şimdi kim Huggy Wuggy? He? Bu ben, bu ben miyim? Hangi tuşlarla oynanıyor? Bir dakika dur, bilmiyorum. He tamam, V A S D ile. Evet. Ay çok heyecanlıyım. Bir dakika lan.
Left, right, left, right.
E Huggy Wuggy nerede?
Up, down,
Rümeysa bu çok zor.
down.
Ay.
Çok kolay Gaffur.
Değil be. İki tane pati gerekiyor bu oyunu oynamak için. Hem V A S D hem ok işaretleri.
Down, right.
Ay. Evet, şu an iyi gidiyorum değil mi ben? Yanmadım.
Gaffur neyin üstüne oturmuş o?
Down, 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 down,
Adam hızlandı Rümeysa. Bir anda hızlandı arkadaşlar.
Ayakkabısı da çok güzelmiş.
Yanmadım değil mi hala da?
down, up, right, up.
Oo, çok iyi gidiyorum şu an Rümeysa.
Aferin sana Gaffur. Aferin sana.
Arkadaşlar gerçekten çok zor. Hani göründüğü gibi değil. Evet. Bitti mi? Puanı falan yok mu ya? Skor dört bin dokuz yüz elli. Bu oynadığım tek kişilikmiş arkadaşlar. Huggy Wuggy modu burada. Şimdi Rümeysa ben Huggy Wuggy olacağım. Sen de bu Friday Night Funkin' karakteri olacaksın, tamam mı?
Evet Gaffur.
O zaman sen şu ok işaretlerini şimdiden al. Al. Ok işaretleri sende.
Tamam. Tamam.
Şimdi Rümeysa bazı notalar gelecek. Yukarı nota deyince yukarı tuşuna, sağ, sağ nota deyince sağa, sola deyince sola, aşağıya deyince aşağıya basacaksın. Tamam mı?
Tamam Gaffur.
Tamam hadi sen de o iş. O zaman ee, go diyelim arkadaşlar. Ay iyi. Huggy Wuggy versus Rümeysa. <laughs> Huggy Wuggy ben oluyorum bu arada arkadaşlar. Önce kim başlıyor acaba? Ben mi o mu? Evet Rümeysa bak. Bekle, daha başlamadık. Ay çok heyecanlıyım.
Cıp cıp. Ne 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 ne. Ha, ben başlıyorum önce. Evet güzel bak Rümeysa iyi bak bak. Sağa gidince sağ, sol, orta. <laughs> Ulan çok zor. Sen de bak hadi hadi bak bak kaçırdın hep.
Bastım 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 bastım.
Hep yukarı basıyorsun.
Bir aşağı bastım.
Ya ne yapıyor Rümeysa ya? Neyse sıra bana geldi. Dur ay.
Ne yapayım Gaffur?
E patini çalıştır biraz hadi.
Çalışıyor.
Bak yanacağız senin yüzünden. Aa, al işte ya Rümeysa. Beceriksiz Rümeysa.
Kör Gaffur.
<laughs> Beceriksiz Rümeysa. Bir daha bir daha hadi alışacağız. Arkadaşlar Rümeysa alışamadı. Şimdi bak Rümeysa. Ok işaretleri var ya, ona göre yapacaksın. Tamam mı? Sağ deyince sağ, sol deyince sol, yukarı deyince yukarı, aşağı deyince aşağı bak. Notalar tam böyle ok işaretlerine gelecek bak, görüyor musun?
Evet.
Hadi. Evet ben başladım bak, ay çok heyecanlı. Hadi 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 hadi. Hop hop hop. Evet ben hiç yanmadım bak, şu ana kadar yanmadım. Sıra sende, hadi yanma. Hadi Rümeysa bassana. Aha. <laughs> Aa, ya. Ya Rümeysa ya.
Evet Gaffur. Çok güzel gidiyor.
Beceriksiz. Ee, yanıyor senin yüzünden.
Çok güzel gidiyor Gaffur.
Ya bırak ya. Hadi son kez bak, alış artık ya, tamam kızmayacağım, gel gel kızmayacağım.
Huggy Wuggy.
<laughs> Hangi bak gidiyor. Bak Rümeysa, ok işaretleri var ya. Nota hangi ok işaretlerine gelirse ona basacaksın ya. Hadi başlıyoruz bak. Dur önce ben, sakin ol. Cıp cıp cıp. Evet çok iyiyim ben. Bak bak ne güzel, bak bana bak bak. Görüyor musun bak. Hop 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 bak. Hiç yanmadım şu ana kadar. Sıra sende hadi. Dur yardım edeyim dur. Evet çok iyisin. Tamam sen ona bas, ben buna basayım.
Gaffur çok güzel gidiyor. Çok Gaffur Gaffur.
Aha bana geldi sonra. Allah kaçırdım.
Gaffur Gaffur Gaffur. Allah.
<laughs> O ortam efsane lan.
Gaffur çok güzel.
Hadi hadi sen de sıra, hadi çabuk ol, yanma hadi.
Gaffur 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 Gaffur.
Dur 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 dur.
Yanmıyorum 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 yanmıyorum.
Ya ya ne yaptın ya, senin patini var ya şimdi öpeceğim.
Yanmıyorum yanmıyorum yanmıyorum. Huggy Wuggy çok tatlısın. Çok güzelsin. Yandık.
Ama iyi gittik değil mi ilkine göre Rümeysa? Arkadaşlar Rümeysa'ya destek attım. İyi gittik iyi. Hadi bir daha deneyelim.
Teşekkür ederim Gaffur.
Tam bir müzik cahilsin ya. Tam bir nota düşmanı değil mi arkadaşlar ya?
Gaffur bu kadar da şey yapma beni ya.
Bak görev paylaşımı yapalım. Sen sağ ok işaretiyle aşağıya al. Ben de yukarıyla sola alayım, tamam mı seninkinden? Bir de kendimkini var. Toplam altı tane tuş aldım arkadaşlar şu an ben. Rümeysa'ya iki tane tuş bıraktım. Onu da becerebilir inşallah. Hadi başladık.
Bak ben vazifemi ne güzel yaptım. Sıra sende hadi.
Otur otur sen orada.
<laughs> Hadi bak aşağı kaçtı hep bak.
Sana bak hele oturmuş.
E Rümeysa hiç basmıyorsun ki sen ya.
Bastım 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 Gaffur bastım bastım bastım.
Şimdi bassan ne yazar? Bana geldi sıra çünkü. Al ben de kaçırdım sana sinirleneceğim diye. Ya biz beceremedik bu işi ya.
Huggy wuggy. Huggy gagi.
Ama eğlendim.
Yandık Gaffur.
Acaba neden yandık ya? Arkadaşlar niye yandık ki?
Evet, benim yüzümden.
<laughs> Evet, suçunu kabul eden bir kedicik. Ver o patini öpeyim.
Teşekkür ederim Gaffur, çok yaşa, bin yaşa.
Arkadaşlar bir de ben tek başıma deneyeceğim.
Three, two, one, go!
Rümeysa iyi izle, biraz öğren, bir şeyler kap.
Kapıyorum Gaffur. Bana yeter kaptıklar.
Allah Allah. Biraz do, re, mi, sa, sol, la, fi, sa, do, Gaffur, Rümeysa. <laughs> Den, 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 den. Abi müzik çok güzel. Arkadaşlar benim patilerim ısındı birazcık. İnşallah umarım bu sefer yapacağım.
Oley, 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 oley.
Çok iyi gidiyorum, çok iyi. Evet, evet. Ay burası çok hızlı.
Oley, hadi hadi.
Arkadaşlar çok hızlı. Çok hızlı. Ama ama yapıyorum. Lan kaçtı, kaçtı, kaçma dur. Ha toparladım. Tamam, tamam toparladım, toparladım. Sakin. Hadi kaçtı, bayağı kaçtı. Evet, bayağı kaçtı bu arada. Olsun olsun.
Teşekkür ederim Gaffur.
Lan bayağı kaçtı. Aa, arkadaşlar ya çok zor. Gerçekten çok çok zor ama çok eğlenceli, çok zevkli, mükemmel bir oyun.
Huggy wuggy. Gaffur.
Efendim Rümeysa.
Bu oturanın adı neydi?
Oturan, oturanı bilmiyorum vallahi, yeni görüyorum.
O seyirci mi?
Bu karakterlerin, bu karakterlerin adları ne arkadaşlar? Biri Huggy Wuggy, diğerleri kim? Bu oyun hikayesi ne? Olayı ne abi? Anlatın yani, ben bilmiyorum. Yorumlarda yazdınız, oynuyorum sadece. Hop, ama çok zevkli abi ya. T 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
Huggy wuggy, huggy wuggy. Gaffur! Kudurdun.
Arkadaşlar oyun gaza getiriyor ya.
Bas gaza aşkım, bas gaza aşkım, bas gaza.
<laughs>
Kim tutar seni?
Yandın Gaffur.
Rümeysa.
Efendim Gaffur'um.
Hani notalar var ya müzikte, biliyor musun? Do, re, mi, sa.
Hı hı.
Benim notalarım ne peki biliyor musun?
Seninki ne?
Rü, me, sa.
Aa, teşekkür ederim Gaffur.
Anca teşekkür ederim zaten, başka bir şey yapma. Evet neyse arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Friday Night Funkin' yayınımız bitmiştir, müzik yayınımız. <laughs> Ben bir dahaki sefere tek başına oynayacağım. Rümeysa beceriksiz çıktı arkadaşlar.
Kör Gaffur.
<laughs> Beceriksiz Rümeysa. <laughs> Evet arkadaşlar, bir dahaki Friday Night Funkin'de tek başına oynayacağım.
Çok güzel oynadım. Çok şükür.
Like'larınızı, yorumlarınızı esirgemeyin. Ha bir de Rümeysa benim yeni açtığım kanalıma abone olsunlar mı?
Olsunlar tabi, like atsınlar. Teşekkür ederim onlara.
Ba müzi müziği beceremedim, bari biraz reklamımı yap.
Yapıyorum Gaffur. Gaffur'a like atın.
Bay bay.
Bay bay. Hoşçakalın.